Osman yanıma gel. Bak Osman yanımda.
Onur, Onur yanında.
Osman sağıma gel.
Geldim. Amına koyayım bir şey görmüyor musun?
Hadi bir şey yapma.
Söyle söyle. Dur dur bekle. Abi bir konuşsun ya.
Kapıyı kapat lan Güzel abi.
Ya ben girmiyorum ya. Oğlum yok öyle bir şey.
Gel. Osman neredesin?
Kimsin? Onur bu sen değil. Bu kim amına koyayım? Benim, benim, benim.
Hani
Onur abi.
Ozan'ın kolunu açın.
Girdim. Bende bende.
Dur sessiz.
Ya Osman. Bir şey diyeceğim. Bu Doping hayat hikayesi. Bu kim? Ben. Bu kim? Bak.
Ali sen misin?
Ben.
Ali neredesin? Neyse sen misin? Onur sen misin?
Benim benim.
Abi köpek yaparsa ben sıçarım abi.
İşte ben de ondan korktum dedim Osman'a.
Abi köpek niye temas etsin onunla ya?
Isırır oğlum.
Görev yapacağız. Yallah yar boku yedik.
Oğlum göremem ki ben.
Ya ben size dedim girmeyin.
Al.
Şu an yer altındasınız ve bu delinin hikayesini dinliyorsunuz. Bundan yedi yıl önce uykusundan tiz ve güçlü bir sesle uyanan bu hasta adam, beynine dolan seslerin dediklerini yapmaya başladı ve gecenin kör karanlığında evinin yanındaki mezarlığa girip seslerin götürdüğü mezar başına gitti. Mezarın başında donuk gözlerle beklerken dört bir yandan insana benzer varlıklar yaklaştı. Onun kulaklarına eğilip aynı anda onu bu kanlı görev için işlediler.
Nerede? Göremiyorum.
Evine döndü ve karısının boğazını kestikten sonra yine bu seslerin kendisine mekan olarak gösterdiği bu yere geldi. Buraya geldikten sonra dış dünyadan tamamen bağlantısını kesti. Yalnızca onların seslerini duyabilir hale geldi. Burası onun sahiplerinin verdiği görevleri yerine getirdiği bir mezbahaya dönüştü ve vicdansızca zevk alarak gerçekleştirdiği bu kanlı görevlerden bir diğeri de maalesef ki sizlersiniz.
Ani sesler
Buradan çıkmanız için aklınızı kullanıp onun kendince kurduğu düzeneklerden en az kayıpla çıkmalısınız. Size uyarı olarak söylenen her şeye harfiyen uymanız sizin iyiliğinize olacaktır. O sadece sahiplerini duyabiliyor ve size yardım edebilecek tek kişi yine sizlersiniz.
Bu kim ama?
Acele edin ve buradan hemen ilerleyin. Bol şans.
Abi hiç ışık yok, görmeyecek misin?
Sakin ol. Abi bir dakika değil mi?
Adam öldü amına koyayım.
Yok yok. E biz görmüyoruz ki biz nerede ya?
Kanka nerede peki? Dur dur. Amına koyayım abi.
Ya yapma. Işık aç, ışık aç. Aç böyle. Abi ayağıma ışık aç ya. Bir dakika kilidi bulmam lazım. Kapı burası.
Sessiz ol ve dikkatlice beni dinleyin. Şu an bu adamın mekanındasın ve bastığın her yere dikkat et. Odanın içindeki duyduğun o lanetli sese doğru ilerle.
Allah!
Gel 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 gel. Abi benim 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 gel.
Gel. Abi çek tek şey yap. El ele şu arka arkaya geç.
Abi eli ver. Ya
Sese doğru ilerleyin.
Bekle, bir şey var burada.
Nereden mi?
Burada bir şey var.
Allah! Burada bir şey kapı var.
O demir kapının önünde sessiz bir şekilde bekle.
Burada bir şey var. Abi şeyin üstünde
Kim kapatıyor lan? Bekle.
Sessiz ol!
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha. Get out! Ulan amma değerli gemim varmış ha. Get out! Bağırma lan milletin içinde! How? Siktir git! How?
O demir kapının önünde sessiz bir şekilde bekle. Yerinde olsam asla arkada kalmazdım. Ayaklarına ve sırtına dikkat et. Odanın içine bırakılan yılan ve fareler için çok üzgünüm. Oyun sonuna kadar şiddetli bir kaşınmaya maruz kalacaksın.
Kapı aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı açın çıkın.
Kapıyı kapatırım. En çaresiz kaldığın an, gözlerini açtığında ise karşında sadece onları göreceksin.
Gel hayır. Küfür yok. Küfür yok.
O kapıyı kapat, ağzını açarsam seni bayarım. Demir kapının arka tarafında, karşı duvarda yazan kanlı ipucuyu hafızana kazımak için üç saniyen var.
Beyler. beş sekiz iki üç. beş sekiz iki üç.
Odanın ortasına kaç, arkada kalma.
Hayır.
Bak da, bak da.
Tamam. Beş saniye unuttum ama. Beş sekiz iki üç, beş sekiz iki üç, elli
Sessiz ol.
Ozan, Ozan gel, Ozan gel buraya Ozan.
sekiz iki
Sessiz ol.
Ozan gel.
Bu adam sizin için bu odada ufak bir sürpriz hazırlamış. Odanın içindeki lanetli çekmeceyi bulmak için birbirinizden ayrılın. Ellerinle o çekmeceyi bulmaya çalışacaksın.
Ya
Ama odanın içindekilere de dikkat et.
ya ışık ver.
Ve bekle bekle. Abi ışık vermeyecek misin ışık?
Sonra sen beyler iki iki dakika, iki iki dakika.
Gel gel, biri gelsin benimle, biri gelsin benimle.
Gel.
Biri gelsin. Gel gel gel.
Ayrılmayan olursa bizzat kendim ayırırım.
Abi onların yanına git. Onur neredesin Onur?
Sana ben buradayım.
Gel abi. En köşeye gidiyoruz, sağ en köşeye gidiyoruz.
Aynı
Abi. Ya Ömer abi, neredesin abi? Amına koyayım ne dokunuyor? Bir şey dokunuyor.
O köpeğime dikkat et, ayaklarına gider.
Ya köpek dedim ya, ya korkuyorum.
Ya vallahi Allah ya köpek var lan amına
Köpek de orada
Köpek olmasın.
Onur gel abi.
Aha çekmeceyi buldum. Gel. Aa, köpek, köpek burada.
Çekmeceye
Oğlum gel, gel, gel.
Köpek olmasın, vallahi korkuyorum ben ya.
Çekmecenin önünde eğilin ve o çekmeceyi açmak için otuz saniye var.
Oğlum ışığı getir abi.
Gel gel Osman.
Eğilin, ayakta kalma.
Abi gel.
beş, iki, beş, sekiz, iki, üç.
beş sekiz iki üç beş sekiz iki üç beş sekiz iki üç
Şu lanet çeneni kapat. Çekmecenin önünde eğilin.
Değil değil.
Bu oyunda beni dinlemezsen çok canın yanar.
Bir dakika bir dur.
beş.
Odanın içine bırakılan köpeklerin ağızları bağlı olduğu için sadece kuyruklarını ve patilerini hissedeceksin.
Abi hayır.
Hayır.
Vallahi geliyor.
Hayır.
Ayağa kalkma!
Ya amına.
Osman hadi lan. Oğlum bir dur bir.
beş sekiz iki üç. Abi köpek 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 abi.
Al geldi geldi arkamda. Ya.
Abi vallahi dokunuyor. Ya dokunuyor dokunuyor.
Dur bir şey yapma, bir dur ya.
Abi dokunuyor amına koyayım ya.
Ya.
Dokunsun dokunsun hiçbir şey yapmaz.
Açtım açtım. Açtık açtık.
Açtık.
Hadi. Tamam. Aç.
Ne çıktı? Ya görmüyorum ki amına koyayım bir şey. Aç.
Bir dakika bir sakin olun ya.
Ha?
Açtık.
Ha açtık. Oğlum değil mi lan?
El o. Kitap al.
Kilidi çekmecenin üzerine bırak.
Bırak.
Çekmecenin içindeki ellerine dikkat ederek al.
Al al kitabı al.
Elini elini.
Kitabı al. Kitap lan, kitap çıktı içinden.
Kitap aldı.
Odanın ortasına kaçın hemen.
Ulan yirmi gidiyorum. La! La yirmi gidiyorum. Ey bok yerleşir.
Gel buraya gel.
Elindeki, elindeki,
Kitap.
elindeki kitap bu odanın çıkış bileti. Kitaplar her zaman kitaplıkta olmalı. Odanın içindeki kitaplığı bul ve bu kitabı doğru yerine koymak için
Soldaydı sol. Karşıda abi.
Abi kaç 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 kaç
sadece iki hakkın var.
Hayır.
şurada.
Nereye koyacaksın?
Arada arada şurada şurada şurada.
Koyduk. Koyduk.
Üzerindeki yaşayan ölü yazısına dikkat et. Kitabı doğru yerine koy.
Doğru yere koy mu diyor. Çıkmıyor ki. Bir dakika bir dakika.
Son beş saniye, artık onları elimde tutamıyorum.
Tamam hadi. Osman koy şunu.
Koyduk.
Sen git.
Kitaplığın altından odayı terk et. Arkadaşım var. Odayı terk et. Arkadaşım var.
Sakin ol, sakin ol. Gel, gel.
Sessiz ol. Sessiz ol.
Ben burada pek ayrılmam abi. Ben burada
Sessiz ol. Şu an bu adamın mezbahasındasın ve içerideki cesetlere dikkat et. Oyun bu dakikadan itibaren başlıyor ve şu ana kadar gelmiş olduğu sadece ufak bir başlangıçtı.
Abi
Artık isim olarak Ayrılacağınız oyuna hoş geldiniz.
Vallahi vallahi.
Sessiz ol. Çık, çıkmak isteyenler elini kaldırsın. Odanın ortasına geç.
Gel abi, gel abi, gidelim.
Odanın ortasına geç. Beni dinlemezsen çıkartma.
Gidelim.
Elini kaldır. Bir, iki, üç, dört, beş.
Çıkalım.
Işığın altında odayı terk et. Asla arkada kalma. Yakalarsam hala bilirsin.